Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda ağaç bir tık daha aydınlandı. Evet, şu anda arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bize sürpriz kutu verdi. Bakalım arkadaşlar sürpriz kutudan ne çıkacak? Hazırsanız 1, 2 ve 3. Bu şekilde ücretsiz olarak bu kutulardan arkadaşlar ücretsiz bir kıyafet alabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar hemen ben almak istiyorum. Şöyle hemen tıkladık. Bakalım arkadaşlar şimdi sürpriz kutudan ne çıkacak? Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım. Şöyle hemen 1, 2 ve 3. Şöyle tıkladık ama olsun. 110.000 altın verdi. 220 elmas verdi. Arkadaşlar sizler de eski biletinden bu şekilde 220 elmas alabiliyorsunuz. 6000 Noel parası verdi. Bu videomda arkadaşlar sizlerle birlikte PKXD Noel güncellemesini inceleyeceğiz. Ve arkadaşlar bunun yanı sıra sizlere arkadaşlar bu videomda PKXD'de nasıl ücretsiz kıyafetlere, ücretsiz kostümlere, ücretsiz sürpriz kutulara ve arkadaşlar ücretsiz elmaslara nasıl sahip olabileceğinizi en detaylı şekilde anlatacağım. Sizler arkadaşlar tüm bu detaylardan haberdar olmak için mutlaka mutlaka arkadaşlar videoyu hiç atlatmadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O zaman sizler kanalıma abone olup videoya like attıysanız hadi hemen videomuza arkadaşlar başlıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza başladık. Şöyle arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi oyunda kar fırtınası var ve arkadaşlar şöyle tıkladığımız zaman gizli bir sürpriz kutusu bul diyor bize. Arkadaşlar bence en iyisi hazır bu çıkmışken hemen arkadaşlar sürpriz kutusu bulmaya gidelim. İlk olarak arkadaşlar sizlere bedava sürpriz kutuyu nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Şöyle arkadaşlar kutumuz burada gördüğünüz gibi. Evet, bunu açtık. Bakalım buradan çıkacak mı? Tekrar bir bakalım. Evet arkadaşlar işte kutumuz buradan çıktı. İşte arkadaşlar kutumuz burada. Sizler arkadaşlar hep böyle kar yığınlarını kazarak kar yığınlarından arkadaşlar böyle kar topu elde ederek en sonunda arkadaşlar bu kutulardan bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ücretsiz olarak bu kutulardan arkadaşlar ücretsiz bir kıyafet alabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar hemen ben almak istiyorum. Şöyle hemen tıkladık. Bakalım arkadaşlar şimdi sürpriz kutudan ne çıkacak? Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım. Şöyle hemen 1, 2 ve 3. Bakalım. Böyle bir arkadaşlar mobilya çıktı. Halı galiba, gerçekten arkadaşlar bence çok güzel. Sürpriz kutumuzu arkadaşlar aldığımıza göre ben şimdi güncelleme ile gelen yeni kostümlere ve eskilik biletindeki arkadaşlar zırha sizlerle birlikte en iyisi bakalım. Şöyle arkadaşlar ben ilk olarak mağazaya girmek istiyorum. Bakalım arkadaşlar ne tarz kostümler gelmiş. Gerçekten çok heyecanlıyım. Burada gördüğünüz gibi sezonluk günlük yer alıyor. Bunu da arkadaşlar ilerleyen saatlerde açarız. Şöyle yeni arkadaşlar bir sürü paket var gördüğünüz gibi. Yeni mobilyalar, ev gelmiş, Noel stilleri gelmiş arkadaşlar. Hepsini bu videomda alacağım.
Evet. Başka başka arkadaşlar. Şimdi en iyisi hemen almaya arkadaşlar geçelim. Evet, ilk olarak arkadaşlar şuradaki süper premium geçişi alalım. Ama tıklayamıyorum. Yoksa arkadaşlar alınmıyor mu? Acaba satın alımlar falan kapalı mı? Yoksa direkt olarak buraya mı geldi? Bir bakalım. Hayır, gelmemiş. Evet, etkinlik biletini arkadaşlar an itibariyle etkinleştirdim. Telefonumdan girip şöyle hemen arkadaşlar tüm ödülleri birazdan toplayacağız. En iyisi sonuna kadar arkadaşlar elmas vererek geçelim. Şöyle 12 elmasımı verdim. Şimdi 13 elmasımızı verelim. 14. Hepsini arkadaşlar bu videomda alacağız. 15. Ve arkadaşlar bu etkinlik biletinde ücretsiz bir kostüm veriyor. Gerçekten bu ücretsiz kostüm için çok heyecanlıyım. Bu arada yanlışlıkla şöyle tıkladık ama olsun. 110.000 altın verdi. 220 elmas verdi. Arkadaşlar sizler de etkinlik biletinden bu şekilde 220 elmas alabiliyorsunuz. 6000 Noel parası verdi. Arkadaşlar sizler etkinlik biletinden bu şekilde 6000 Noel parası alabileceksiniz. Gerçekten bence bu ödüller harika. Şöyle bir atkı, ayakkabı, eldiven. Pantolon çok iyi. Pantolona bayıldım. Üst de çok iyi. Gerçekten çok bayıldım arkadaşlar. Bu etkinlik bileti ücretsiz kostümüne gerçekten bayıldım. Emoji falan da verdi. Çok güzel bence ya. <chuckles> Evet, bunu da alalım. Şöyle 1000 Noel süsü daha verdi. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları deneyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar sizler için ücretsiz kostümü denemek istiyorum. Şöyle hemen bakalım. Evet, ücretsiz kostüm arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. <chuckles> Bence çok şirin ya. Evet, şöyle ben... Bu arada bu Rus şapkası çok iyi. Tamam, video fikri çıktı bana. Zaten yapacaktım. Şimdi üstüne çok iyi oldu bunun gelmesi. Evet. Şöyle hemen arkadaşlar buradan başka bir şapka seçeceğim. Başka bir yılbaşı şapkası seçelim. Bu güzel mi? Bak bu güzel gibi bence. Ben bunu sevdim. Evet, sonra bir tane saç seçelim. Bu saç şapkamı bayağı havada gözüktürdü. Bu yüzden Bu saç daha güzel bak. Bu saç daha iyi. Atkı mı kalsın? Atkı şu anlık kalsın, tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz PES bölümünden bu tarz kombini ücretsiz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bence Event Pass'ta nasıl ilerleyeceğinizi biliyorsunuzdur. Mini oyunlar oynayarak arkadaşlar etkinlik biletinde kademenizi arttırabiliyorsunuz. <laughs> Şimdi arkadaşlar mağazadaki diğer kostümlere bakmadan önce hemen bir zırha bakalım. Ben zırhın özelliğini çok merak ediyorum arkadaşlar. PKXD zırhlara bayılıyorum gerçekten. Şöyle hemen bir arkadaşlar zırhı bakalım. Zırha bakalım. Evet, zırhımız neredeymiş? Buraya geldi mi acaba? Evet arkadaşlar, zırhımız gelmiş. Tam birinci sıradaymış. Bu arada zırhımı giymeden önce ben buradan bir kombin yerine bu kombinimi kaydetmek istiyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Ben bunu arkadaşlar hep kullanırım. Şimdi zırhımıza bakacağız. Çok havalı. Çok iyi havalı yapmışlar gerçekten. Bu şapka mı olarak kullanılıyor? Evet, tamam. Buradan arkadaşlar şapkamızı değiştirelim. Şöyle yaptık. Bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Bakalım arkadaşlar nasıl bir zırhmış. Aa arkadaşlar. Çok iyi. Tekrar bakalım. Böyle bayağı hızlı gidiyor. Ve galiba arkadaşlar sanırım bu çevremizdeki arkadaşlara bir özellik veriyor. Çok güzel, gerçekten çok beğendim. Çok iyi. Böyle acaba arkadaşlar çevremizdeki arkadaşları falan en sona ulaştığında ittiriyor falan mı bilmiyorum ama. <laughs> Çok güzel ya. Böyle otomatik olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi ilerliyor. Beğendim. Bayağı güzel arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel yapmışlar. Çok iyi. Etrafa böyle yıldızlar falan sarıyor. Çok güzel. Bunun sanki bir yoldaşı vardı bak. Yoldaşı olduğunu hatırlıyorum. Arkadaşlar çok şirin değil mi? Yoldaşına bayıldım. Bu etkinlik bileti arkadaşlar gerçekten harika. Bence arkadaşlar PKXD'de belki de şu ana kadar gelen en iyi etkinlik bileti sezonu olabilir. Çok iyi ya. Gerçekten alınabilir. Evet. Ve arkadaşlar sizlere şunu da söyleyeyim. Eğer ki 700'den sonra 1700 like alırsa bu video, toplam arkadaşlar bu etkinlik bileti kazanan kişinin sayısı 2'ye çıkacak arkadaşlar. İlk kişi ücretsiz şekilde etkinlik bileti premiumu sizler arkadaşlar kazanacaksınız.
Bence çok güzel bir teklif arkadaşlar. Kesinlikle arkadaşlar bu tarz bilgilendirici içeriklerden anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gerçekten. Evet, şimdi arkadaşlar ücretsiz elmaslarımızın nasıl alındığını sizlere göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi admin var. Şöyle bir admini dinleyelim bakalım arkadaşlar. Admin bize ne diyor? Mutlu Noeller. Ağacımızın süslerini birisi saklamış. Onları bulmamıza yardım eder misin? Evet, tabii ki de yardım ederim. Şimdi buradan arkadaşlar evrene dört bir yanına yayılmış Noel süslerini bulup arkadaşlar ortaya götüreceğiz ve bu şekilde arkadaşlar bize ücretsiz olarak günlük 5 elmas verecek ve sürpriz kutu verecek. Bu arada arkadaşlar daha mağazada satın almadığım pek çok kostüm var. Onu da arkadaşlar bunu yaptıktan sonra alacağım. Sizler arkadaşlar mutlaka mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar bu tarz içeriklerden sizler tümünden haberdar olabilirsiniz. Evet, şöyle hemen birincisini ulaştırdık. Şimdi ikincisini ulaştıracağız. Evet, ikincisi nerede? Bu arada bayağı zor yerlere koymuşlar. Normalde arkadaşlar kolay yerlere koyuyorlardı. Bu sefer gerçekten bayağı zor yapmışlar. Çünkü bulamıyorum. Burada. <laughs> Çok tatlılar. Bakar mısınız? Penguenler. Çok iyi. Bayıldım. Arkadaşlar buldum, buldum, buldum. Şöyle ikincisini de hemen plazaya bırakalım. Evet, bakalım. İkincisini de bıraktık. Şimdi üçüncüsünü bırakacağız. Evet, şimdi arkadaşlar üçüncüsünü buldum ve burada gördüğünüz gibi kızak var. Ben bu kızı arkadaşlar mutlaka bineceğim. Evet, şöyle hemen üçüncüsünü bırakalım. Evet, üçüncüsünü bıraktık. Şimdi dördüncüyü bulmaya hemen geçiyoruz. Evet, son olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi beşinciyi de bulduk ve hemen plazanın ortasına bırakıyorum. Bakalım arkadaşlar ne verecek bize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda ağaç bir tık daha aydınlandı. Evet, şu anda arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bize sürpriz kutu verdi. Bakalım arkadaşlar sürpriz kutudan ne çıkacak? Hazırsanız 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 elmas çıktı. Sizler arkadaşlar her gün plazaya bunları bırakarak 5 elmas arkadaşlar gün gün kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen aldık bakalım. Gördüğünüz gibi 5 elmas verdi. Evet, şimdi arkadaşlar mağazada diğer almadığımız tekliflere bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada kış evi vesaire var. Ben arkadaşlar bu kış evini almak istiyorum. Şöyle hemen 15.000 Noel süsümü arkadaşlar şu anda bu eve sizler için verdim. Bakalım nasıl bir ev arkadaşlar. Hem sizler de dış görünüşünü görmüş olursunuz. Evimiz geldi. Çok güzel süslemeler var. Ben arkadaşlar bunları sonra alacağım. Mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Şöyle hemen evimizi arkadaşlar alalım. Buraya koyalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar evin içi bu şekilde ve bence gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Üst katlarında da kim bilir ne gibi gizemler vardır. Hayal edebiliyorum arkadaşlar. Gerçekten PKX'de bu aralar çok fazla gizem yapıyor. Şurada bir kızak var bak. Ben bu kızağı arkadaşlar nereden bineceğim? Bana istasyonu yorumlarda söyler misiniz? Nereden arkadaşlar bu kızağa biniliyor? Buraya mı geliyor? Bekleyelim bakalım gelecek mi? Evet, nerede bu arada bakalım. Evet, geliyor şu anda, bakalım hadi. Geliyor. Binebilecek miyiz acaba? <laughs> Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Nereden bineceğim arkadaşlar? Binmek için başka yer mi var? Yorumlara arkadaşlar yazabilir misiniz? Nereden arkadaşlar biniliyor bu kıza? Kaçtı vallahi bizden. <laughs> Neyse. Şöyle diğer kostümlere de ben bakmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi Noel stilleri gelmiş. Evet. XD Plus'lara özel teklif var mı? Bakalım. Burada Noel parası veriyor ücretsiz bir şekilde. Çok ince düşünüyorlar gerçekten PKX yöneticileri. Burada Noel stilini arkadaşlar alacağım. Sonra ne alacağım? Ünlü dansı alacağım. Evet. Noel stilini arkadaşlar hemen şimdi şöyle almak istiyorum. Bir gözlük verdi. Sonra ayakkabı. Bir saç verdi. Evet, pantolon, üst. Böyle bir kızak. Çok iyi bence gerçekten. Şimdi arkadaşlar bu ölü dansı sizlerle birlikte almak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde dansı buradan deneyebiliyorsunuz. Bence gerçekten mükemmel yapmışlar. Çok ince düşünmüşler. Çok beğendim gerçekten. Şöyle hemen bu dansı da alalım arkadaşlar. Aldık. Evet. Bu da çok güzel bak. Bence bunu da alalım. Bana şu gelmedi bu. Evet, bunu da aldık. Şöyle hemen bu kostümü de denemek istiyorum. Bakalım nasılmış. Şöyle. Gözlüğü çıkardım. Saç da güzel. Her şey güzel gerçekten. Arkadaki ayıcık çok tatlı olmadı mı ya? 450 Noel süsü falandı. Bence çok uygun ya. <laughs> Bu arada Yun üzerinden arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Ara sıra arkadaşlar Yun üzerinden elmas kodları yayınlayabiliyorum. Bu yüzden arkadaşlar mutlaka mutlaka Yun üzerinden beni takibe alıp gönderilerimi sık sık beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi bu şekilde yoldaş buradan çok güzel gözüküyor. Hemen arkadaşlar ben bir dansı denemek istiyorum. Şöyle dansımız neredeymiş bir bakalım. Evet, buradaymış dansımız.
Çok iyi. Bayağı havalı gerçekten. Bence arkadaşlar PKX'de böyle güncellemelerde dans eklemeleri çok güzel. Eskiden dans seçenekleri çok azdı ama arkadaşlar gerçekten artık dans seçeneklerini bayağı fazla şekilde arttırdılar. Ben çok beğendim ya bu dansı. Bayağı şekilde hoşuma gitti arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim şapkamız 2001'den kalma şapka. Acaba arkadaşlar yeni şapka bize veriyorlar mı? Ben şöyle bir yeni gelen adaya gitmek istiyorum. Hemen arkadaşlar yeni gelen adaya gidelim bakalım. Umarım arkadaşlar veriyorlardır diye umuyorum. Evet şöyle bir bakalım. Bu arada arkadaşlar burada sürpriz takvimdeki ödülleri arkadaşlar sonraki videomda sizlere en detaylı şekilde anlatacağım. Sizler arkadaşlar önceden bu ödüllerin ne olduğunu öğrenebileceksiniz. Bu yüzden bildirimleri mutlaka açık tutun. Bakın buradan bir şapka veriyor mesela. Hemen bir açalım bakalım. Şöyle hemen bastık. Bakalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şimdi bu sürpriz kutuyu alıyorum. Sizler arkadaşlar bu adaya gelerek bu adadan ücretsiz bir şekilde buradan sürpriz kutu alabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar hemen bu kutuyu da açıyorum. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2005'in şapkası çıktı. <laughs> Çok iyi ya. Hemen şöyle ben bir 2025'in şapkasını denemek istiyorum. Bakalım nasılmış. Bu da bu şekilde ama bence 2001 şapkası daha güzel ama bu da çok beğendim ya. Güzel olmuş bu da. Ben bayağı beğendim. Böyle daha parlak, önceki Noel güncellemelerinde arkadaşlar yerler falan çok karanlıktı. Bu Noel güncellemesi de tam ayarında yapmışlar. Gerçekten arkadaşlar ben bu Noel güncellemesini çok ama çok beğendim. Sonraki videomda arkadaşlar dediğim gibi yeni gizemlere hep birlikte göz atacağız. Sizler arkadaşlar sonraki videomda bu Noel pillerini nasıl alabileceğinizi ve arkadaşlar 15 günlük ödüllerin hangisi olduğunu sizlere sonraki videomda anlatacağım. Bu güncellemede arkadaşlar gördüğünüz ve bildiğiniz tüm gizemleri yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde hepimiz bilgilenmiş oluruz. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.